Bak şöyle bir ışık sistemi yapabilirim. Gelir yani elimden.
Yaparsın.
Ya bu benim salonumda çok güzel durur.
Bak şurada bir televizyon sandalyesi yapılıyor. Bunu da hallederim. Senin odan da mükemmel durur.
Ay Ati çok güzelmiş bu.
Yürü git lan. Sanki sen elinde çekiç tutabilir misin ki? Of. Allah kahretsin ya. Ulan kendim ettim kendim buldum ya. Ben hak ettim bunu.
Kerem, küs müyüz?
Yok canım, çocuk muyum? Niye küseyim sana? Ama hoş değildi tabii.
Ya bir anda anne de deyince sen, ben de nasıl olacak gibisinden böyle panikle bir anda ağzımdan kaçtı.
Evet, annem seni çok zorladı ama benim annem o, değil mi? Neyse tamam, takılmayalım buna şimdi. Ne denizleri geçtik, bir derede boğulmayalım.
Sen odada şey dedin ya, bizi hiçbir şey ayıramaz. O benim çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle düşünüyorsun değil mi? Hiçbir şey, hiç kimse bizi ayıramaz.
Bu Kenan Özkayalı'nın piyasaya çok borcu vardı. Borcu olduğu kişilerden birisi de babanız. Babanız rakiplerden erken davranarak kahveyi hemen aldı. Parayı kurtardı.
Babam borcuna karşılık kahveyi aldı. Doğru mu anladım?
Aynen öyle efendim.
Bir yanlışlık vardır onda. Bir yanlışlık olmalı.
Hayır efendim. Hatta bu olaydan sonra Kenan Bey kriz geçirdi. Hastanede yoğun bakımda bayağı kaldı. Daha sonra bu olaydan sonra görüşmediler zaten. Bende ilave belgeler var. Döndüğümde takdim ederim arzu ederseniz.
Ayıramaz.
Sen hep böyle ol. Hep böyle kal, olur mu? Bana her şeyi söyle. Anlat. Aramızda hiç yalan olmasın. İşte o zaman ben karşıma kim gelse yenerim. Yani anneni de yenmem gerekiyorsa, böyle yenmem gerekiyorsa böyle yenerim. İşte ne yapacağımı tam olarak bulamadım da. Olsun.
Günün güzelliği yüzünüze vursun canım dinleyenlerim.
Aa bizim D J. Dur sesi açayım.
Benimki değil.
Sen de taktın bu adamı ha.
E, takılmayacak gibi mi? Kıl herifin teki.
Bugün üzerimde bir kırıklık var. Hasta gibiyim. Beni mazur görün. Çok fazla konuşmayacağım.
Ha, isabet olur.
Kerem dur bir dinleyelim ya. Belki bir akıl alırım. Bir şey söyler. Bir çağrışımla sonuca ulaşırım.
İşte ben böyle bir sevmedim mi sonra kolay kolay sevemiyorum bir daha.
O yüzden direkt şarkıya geçiyorum. Güne komik bir türküyle başlamaya ne dersiniz? Kezban yenge diyoruz.
Kezban yenge diye dur. Kezban yenge. İşte tamam. Bak yine yaptı yapacağını. Benim cevabımı geldi buldu verdi ya.
Ne dedi? Kezban yenge dedi.
İnsanın kendini kaynanasına nasıl sevdireceği konusundaki ipucunu verdi bana. Nazmiye yengem Kerem.
Emin misin? Ee, yani Nazmiye yengen falan ha?
Eminim eminim yani evet Nazmiye yenge böyle langır lungurdur ama gerçekten bak herkes onu sever. Bir şekilde sever yani.
Alo yengesinin gülü söyle.
Alo yengem ne yapıyorsun? Müsait misin? Ee, müsaitsen şirkete gelsene ya. Sana danışmak istediğim bir şeyler var da.
Gelmem mi yengem ya? Koşa koşa gelirim tamam. Tamam hadi görüşürüz. Acaba ne danışacak ya? Yoksa Erkut gibi ben de kapağı şirkete mi atsam? Ay. Aman sonra silerim bir şey olmaz dur.
Atiye şu dosyayı son bir kontrol edip eksiklerini tamamlar mısın? Çok acil ama.
Aa, Afahanlar Holding yine mi aktif oldu?
Evet ve bu sefer çok iştahlar, elimizden kaçırmamamız gerek.
Tamam Ceyda Hanım, hemen hallediyorum.
Günaydın herkese. Sana da iyi çalışmalar güzelim.
Tamam, bakacağım sonra. Ee, bunların kuyrukları nerede?
Alo Ceyda'cığım.
Yelda teyze. Ayşe ile Kerem geldiler ama Melahat Hanım yanlarında yok. Ne oldu? Bir şey mi var? Melahat Hanım'ı da mı kandırdılar yoksa?
Ay yok yok. Melahat Hanım'ın işi çıkmış eve kadar gitmiş. Ama ben onlara ani baskınlar yapacağım diyor. Sen hiç merak etme. Hiç merak etme, Melahat Hanım hala bizim tarafımızda.
Bilmiyorum ama Ayşe'nin akıllanacağı yok. Kerem'in ağzına düşecek neredeyse. Bu şeytanı boş bırakmamak lazım.
Ay hayatım, tabii ki, tabii ki. Senin gözün üzerlerinde olsun, tamam mı? Ama sen merak etme diyorum ben sana. Ay, hayır yani bana da türlü türlü nameler yapıyor ama yani bu saatten sonra beni kandıracak değil yani.
Umarım Yelda teyzeciğim, umarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?